Daha değerli arkadaşlar. Deprem sonrası temeller atıldı. Eyvallah. İnşallah o binaların tamamını biz tamamlayacağız. Hiç kimse endişe etmesin. Hepsini tamamlayacağız. Hepsini tamamlayacağız. Soru şu. Kimin kabahati var? Bu olayda kimin kabahati var? Size anayasanın 57. maddesini okuyacağım. Anayasa. Yani şu yasa. 57. maddesi okuyayım. Başlığı konut hakkı. Yani ev hakkı. Devlet şehirlerin özelliklerini ve çevre şartlarını gözeten bir planlama çerçevesinde. Şehirlerin özelliklerini. Şehrin özelliği, Hatay'ın bir özelliği var, Maraş'ın bir özelliği var. Şehirlerin özelliklerini ve çevre şartlarını. Fay hattı var mıdır, yok mudur, havuzu mudur, denizi midir, deniz kenarında mıdır, efendim denizden uzak mıdır, karasal iklim mi vardır, ılıman iklim mi vardır, nedir özelliklerini? Gözeten planlama çerçevesinde. Böyle bir planlamayı devlet yapmak zorundadır. Anayasa öyle diyor. Konut ihtiyacını karşılayacak tedbirleri alır. Kim alır? Devlet alır. Hangi tedbirleri? Konut ihtiyacını karşılayacak tedbirleri devlet alır. Ayrıca toplu konut teşebbüslerinde destekler diyor. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi. Onun da 25. maddesi konut hakkını gözeten bir maddedir. Biz de İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ni imzalayan, meclisten geçiren bir ülkeyiz. Yine anayasa diyor ki, bu maddeye baktığınız zaman diyor ki, eğer sen ev alıyorsan, sen iş yeri alıyorsan, ben her türlü güvenceyi sağladım, rahatlıkla alabilirsin. Bir olayla karşılaştığında sorumlusu sen değilsin, sorumlusu benim diyor. Anayasa öyle diyor. Değerli arkadaşlarım. Çünkü vatandaş diyor ki ben sana güvendim, gittim senin verdiğin güven çerçevesinde evimi aldım, dükkanımı aldım ama bana mezar oldu. Benim ne günahım var? Bir şey daha. Bir binanın yapımı için tam 23 imza. 23 imza. Mimarı, mühendisi, bilmem nesi. 23 imza gerekiyor. 23 imzanın hiçbirisinde konut sahibi veya dükkan sahibinin imzası yok. Tamamı kamu.
Soruyorlar mühendise, jeoloğa, işte makine mühendisine, efendim mimara, hepsinin imzaları var. Hepsinin imzaları ne demektir? Satın aldığın daire depreme güvenli dairedir. Deprem konusunda güvenli dairedir. Satın aldığın dükkan deprem konusunda güvenli bir yerdir. Kim veriyor bu güveni? Kamu veriyor. Şimdi diyorlar ki size yer yapacağız. Evinizi yapacağız ama sizi borçlandıracağız. Bize 20 yılla taksitle ödeyeceksiniz. Niçin kardeşim? Benim ne günahım var? Benim ne günahım var? O imzaların hiçbirisi bana ait değil. O imzaları ben atmadım. Devlet olarak, anayasanın gereği olarak sen her türlü teminatı verdin. Dedin ki bu ev, bu daire, bu bina, bu alışveriş merkezi mükemmeldir. Rahatlıkla gidebilirsin. Rahatlıkla satın alabilirsin. O zaman benim günahım ne? Değerli arkadaşlarım. Şimdi depremzedeyi borçlu çıkarıyorlar. Olmaz değerli arkadaşlar. Hani diyor ya, şair galiba, şair. Necip Fazıl. Bu Taksim'i kurt yapmaz, kurtlara şah olsa diyor. Böyle bir şey olur mu? Kardeşim sen imar iznini sen veriyorsun. Onları da söyleyeyim. İmar affını çıkarıyorsun sen, vatandaş değil. Denetleyecek olan iktidar ben değilim. Onlar gelip denetliyorlar, bina sağlam mıdır değil midir? Kentsel dönüşüm alanları, riskli alanlara yapıldı mı yapılmadı mı vatandaş nereden bilecek, fay hattı nereden geçiyor? Onu yapan da yine kamu. İmar rantını gözeten gene sensin, vatandaş o konuda değil. Düşük orta gelirliye sen konut yapacaksın, o konutlar yeteri kadar sağlam değil. Dolayısıyla bütün bunlar varken depremzede borçlu çıkarılıyor. Hatay'dan bütün depremzede kardeşlerime, evi yıkılan veya yıkılacak olan ve yerine yeni ev alacak olan bütün vatandaşlarıma sözüm sözdür. Allah nasip eder. İktidar olduğumuzda herkesin anahtarını teslim edeceğiz. 5 kuruş almayacağız. 5 kuruş almayacağız. 5 kuruş almayacağız. Hiç endişe etmeyin. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Bakın değerli arkadaşlarım. 5 kuruş almayacağız dedim. Zaten almak suç. Alırsanız suç. Niçin? Anayasa 125. Açayım 125. maddeyi. 125. maddede gayet açık, gayet net düzenleme var değerli arkadaşlarım. Diyor ki orada idare, yani devlet kendi eylem ve işlemlerinden, yani kendi yaptığı, attığı imzalardan doğan zararı ödemekle yükümlüdür diyor.
Bu kadar açık, bu kadar net bir hüküm var. Bu kadar açık. Dolayısıyla eğer bir helalleşme olacaksa anahtarı teslim edeceksiniz. Ölen canlar için, vatandaşlarımız için özür dileyeceksiniz. Helalleşme o zaman olur. Anahtarı vereceksiniz, gel helalleşelim diyeceksiniz. Sen eve ruhsat veriyorsun. Mühendisi, mimarı, herkes geliyor. Herkes bakıyor. Her türlü imzalar atılıyor. Denetim öncesi, denetim sonrası, inşaat sırasında, inşaatın sonrasında her türlü denetimler yapılıyor. Her türlü imzalar atılıyor. Vatandaşın evi yıkılıyor. Enkazın altında kalıyor. Sana efendim bir tane ev yapacağım, sen bana parasını ver. Olmaz. Öyle bir şey olmaz. Olmaz. Bizim anlayışımız şu. Kimin kusuru varsa kusuru telafi edecek olan da odur. Evet, ölenleri geri getiremeyiz ama onun yaralarını saracağız ve inşallah bu sorunu da hep birlikte çözeceğiz. O zaman şunu düşünün. Vatandaşın devlete borcu yok ama devletin vatandaşa borcu var. Getirecek onu, gereğini yapacak. Ha devlet bunu yapar mı? Bunu da düşünen var. Niye yapmasın kardeşim ya? Niye yapmasın? 418 milyar doları hortumlayanlardan alacaksın parayı, vereceksin vatandaşa. Bitti o kadar. Devlet akılla yönetilir değerli arkadaşlarım. Devlet ilimle, irfanla yönetilir, bilgiyle yönetilir devlet. Devlet önyargıyla yönetilmez, kinle, öfkeyle devlet yönetilmez. Öfkeyle kalkan zararla oturur diye bizim atasözümüz vardır. Dolayısıyla bakarken, vatandaşın sorununu çözerken en azından hukuk, en azından vicdan, en azından ahlakın gereğini yapacaksınız. Vatandaşı ne borçlandırıyorsun kardeşim? Neyi var zaten alıyorsun elinde? Neyi var Allah aşkına? Başını sokacak bir ev bulmuş. Sen de bu ev güvenlidir diye rapor vermişsin. Veren vatandaş değil, bilen vatandaş da değil. Sorumlu vatandaş, sen bana para vereceksin, ben sana ev yapacağım. Tam tersini yapacağız. Hem helalleşeceğiz, hem ona evi 5 kuruş almadan anahtarını teslim edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, bir şey daha ifade edeyim. 37 gün geçti, depremin üzerinden 37 gün geçti. Hala ortada bir rapor yok.
Hükümetin yayınladığı hala bir rapor yok. Rahmetli Ecevit Büyük Marmara depreminde, depremden sonra 17 Ağustos oldu, 21 gün sonra raporu yayınladı ve bütün dünya bu raporu gördü. Nedir ne değildir. Hala ortada rapor yok. Bu da devlet dediğimiz mekanizmanın nasıl çalıştırıldığını gösteriyor. Nitelikli insanlar var, birikimli insanlar var. Bunlar her şeyi doğru saptayabilirler ama dediğimiz gibi bir koordinasyon yok. Büyük bir sorunumuz var. Dolayısıyla ben soruyorum, siz de sorun. Bu depremin raporu nerede? Bu depremin sorumluları kim? Bunları öğrenmek zorundayız. Bu ülkenin bir vatandaşı olarak öğrenmek zorundayız. Bu vesileyle ben tekrar hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun. Hepinize en içten selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.